İşin aslı figürasyonla başladım. <laughs> Sonrasında e, kast ajansında çalışmaya başladım. Kast ajansından sonra Osman Sınav'la, e, Osman Hoca'nın asistanlığıyla başladım. dört yıl Osman Hoca'yla çalıştım. Kurtlar Vadisi,
Ziya Bey bizi çağırmış.
Ziya Bey sizi bekliyor.
Ekmek Teknesi, Hayat Bağları. Sonrasında Çakır'ın Kurtlar Vadisi'nde ölümüyle Oktay Bey'le çalışmaya başladım. dört yıl boyunca da Oktay Bey'le çalıştım. Onun asistanlığını yaptım. Sonrasında kendim bir e, kast ajansı açtım. Orada bir süre çalıştıktan sonra bir ara verdim. Çocuğum oldu. O dönemde bir ara verdim. Sonrasında yine menajerlik yaptım. Ve iki bin on dokuzda e, dizilerin içinde yapım koordinasyon bölümü olduktan sonra iki bin on dokuzdan sonra yapım koordinasyon olarak direkt yapımın içinde çalışmaya başladım. İlk yapım koordinasyon projem e, Ahmet Kaya'nın hayatını anlatan Mahur Sinema filmiydi. Ondan sonra e, Sadakatsiz,
Ama nereden bileceksiniz evli ve çocuklu bir adamın kızınızla da yattığını? Derin.
Saklı, e, Adalet, arada işte e, tanıtım, reklam, dijital işlere çalıştım. İlk defa bir, e, yani Sadakatsiz'den sonra ilk defa ulusal e, kanalda yer alan bir e, projedeyim şu anda. En çok keyif aldığım, e, yani hepsinden çok büyük keyif aldım. Çok güzel projelerin içinde yer aldım. Çok e, kaliteli projelerin içinde yer aldım ve çalışma ekiplerimiz çok güzeldi. Ama beni en çok heyecanlandıran proje e, T R T Dijital'in e, tabii de Adalet projesiydi. Çünkü polisiye bir işti. Ben kendim e, yabancı polisiye dizilerini çok e, seyreden birisiyim. O yüzden polisiye olması ve Emre Hoca'yla çalışmak beni gerçekten mutlu etmişti. Osman Sınav'la çalışmamda Kurtlar Vadisi ve Ekmek Teknesi e, projeleri. En çok orada ki e, oradan ayrılırken de Osman Hoca'ya söylediğim şey, her gün bir şey öğrenmişimdir o sette. Yani daha doğrusu şirkette. E, çünkü o zaman şirket için bünyesinde çalışıyordum. Yapım koordinasyon ben şöyle tanımlıyorum. E, şirketlerin insan kaynakları bölümü. Yani set içindeki insan kaynakları. E, sette çalışan herkesin giriş çıkışları, e, hak edişleri, e, yaptığımız çekimlerin raporlamaları, e, sete gelen oyuncuların e, koordinasyonları, onun haricinde benim için çok önemli olan e, oyunculardan alınan muvafakatnameler, onlar eksiksiz olması lazım. E, çünkü bunlar e, kanal içinde e, çok önemli e, bir Dereceye sahip. E, kanalda hani problem e, yaşandığı zaman hani e, sahne içinde gözüken herkesin muvafakatnamesi imzalı olması gerekiyor. yetmiş yetmiş beş civarında bir e, ekibimiz var. Sadece kamera arkası. E, yirmi ana kast oyuncumuz var. Onun haricinde yardımcı oyuncularımız geliyor. Ana kastımızla e, ilgili işte e, yapımda yapım ekibinin zaten yaptığı belli işler var. Her işe e, koşturuyoruz. Onun haricinde tabii e, yapım koordinasyon olarak hani tüm birimlerin sıkıntısı olduğu zaman biz yapım ekibi olarak onlara çözüm üretmeye çalışıyoruz. Ekiplere öncülük ediyoruz aslında. Yapım koordinasyonda uygulayıcı yapımcının e, yanında ona destek diyeyim ben size. Ya aslında her şeyi çözümlemeye çalışıyoruz. Hiç o kadar e, spesifik bir şey e, sorunla karşılaşmadık işin aslı. Yani e, çalıştığım arkadaşlarım da gerçekten e, çok başarılı arkadaşlar ve hani e, şimdiye kadar çok e, güzel projelerde yer alan arkadaşlar. Ekibimiz de e, keza aynı şekilde. Ben aslında e, mankenlik eğitimi alıyordum Neşe Erberk'te. Oradan bir arkadaşım beraber bir e, projenin e, işte diziye çekime gidelim mi dedi. İyi gidelim dedim. Öylelikle yardımcı oyunculuk yapmaya başladım. Ve ondan sonra e, piyasaya adım atmış oldum ve bir daha çıkamadım. İşin aslı başka işler de denedim. Arada çok farklı işler de yaptım. Ama dönüp dolaşıp yine <laughs> piyasanın içine girdim. Çünkü başka işte bir daha e, bu da e, çalıştığınız hazzı alamıyorsunuz. Ben uygulayıcı yapımcıya bağlıyım. Ben alt olarak kimseyi görmüyorum. Ama ben uygulayıcı yapımcının yanında uygulayıcı yapımcıyla beraber e, koordineli bir şekilde çalışıyorum. Ekipler, yani tüm ekipler bize bağlı işin aslı. Yapım ekibi olarak. E, kostüm ekibi, ışık ekibi, set ekibi, e, kuaförümüz, makyözümüz, herkes bize bağlı. Hani bir problemleri olduğu zaman bize geliyorlar. Ya keyif aldığımız için bu işin içindeyiz zaten. Hani evet çok yorucu. Ee, yeri geliyor bazen çocuğumu göremiyorum. Ee, çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Ama e, sevmesek bu işi yapmayız. O yüzden de hani e, bir de hani şu da e, çok önemli. Çalıştığınız ekip arkadaşları. Ekip arkadaşlarınız iyi, iyi değilse zaten o projenin içinde yer alamazsınız. Kurtlar Vadisi'nde o, o bende travma yarattı herhalde. Ee, Bahadır Özdener, kulakları çınlasın. Ee, senaryoyu yazdıktan sonra bana senaryoyu okutup bölüm, e, o zaman e, gazetelerde yayınlanan bölüm özetleri vardı. Onları bana yazdırtırdı. Ben strese girerdim çünkü açık vermemem gerekiyor bölümle ilgili. Ama hani yazıp götürürdüm. İlla ki bir fırça yerdim çünkü bir yerde açık veriyordum illa. <laughs> Ee, dediğim gibi şu an ulusal olarak e, ulusal kanalda yayınlanması e, Kod Adı Kırlangıç'ın Ben mesela daha önce hep dijital ve şeylerde çalıştığım için e, yapım koordinasyonunda bizim e, işte jenerik hazırladığım zaman ben bir jenerikte e, komple hani on bölümlük projeyi bitiriyordum. Ama şu anda <laughs> yani bir kere hazırlıyordum. Şimdi her hafta jenerik hazırlıyoruz. Burada çocuklarla çalıştığımız için şu ana kadar bu kadar yoğun çocuklu bir projede çalışmadım. Yani burada bir şey yaparken yapacağımız işi üç kere düşünerek yapmak zorundayız. Çünkü çocuklarla çalışıyoruz. Ee, ne yapıyorsak ya da onların yanında ne yapıyorsak onlara örnek oluyoruz. O yüzden hani o biraz daha bizi baskı altında, baskı yaratıyor üstümüzde işin aslı. Benim e, çalıştığım işlerde ayrıca hani benden sonra gelenler, mesela birkaç projede ben e, ayrıldım, benden sonra benim yanıma gelenler oldu, e, yerime gelenler oldu. Onlar başka arkadaşlarımın sıkıştıkları yerlerde yapım koordinasyonla ilgili beni arayan herkese ben destek olmaya çalıştım. Bir şeye takıldıklarında abla şu konuda takıldık yardım eder misin dediklerinde her zaman destek olmaya çalıştım ki oluyorum da zaten. Beni tanıyanlar biliyorlar. Her zaman kapım açıktır. Bir sıkıntısı olduğunda eğer yapabileceğim, çözebileceğim bir durum varsa elimden gelen her şeyi yaparım. Yapım koordinasyon da bence zevkli bir iş. Yani biraz e, muhasebe tarafı sıkıcı olsa da <laughs> onun haricinde güzel bir iş.
Evet, çok teşekkür ediyoruz kıymetli vaktiniz için.
Ben teşekkür ederim.